That that I like that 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 that.
Kim AFK? Bizde değil AFK. Remake. Haydi bakalım.
Kesin Uvu Protector'lu AFK'dır.
Kim AFK'dır?
Uvu Protector'lu.
Aha, seninle Wallhack 2024 kostümün güzel. Öyle oynasan da.
Baitliyor, baitliyor.
Aa.
Oradan şimdi Azire çıkacak. Kane'e
Azire. Azire çıkacakmış oradan.
Şunun base'ine bakayım nasıl atıyor.
CS2 ne zaman giriyoruz? CS2 sende var mıydı Eray?
Yok. Ya indirmedim.
İndir. Kanka bak. Deniz üstü. Nasıl?
Aynen Zeybek oynuyorsun.
Tabii ki oğlum.
Gel.
Bir daha mı kanka? Level 1 çalışmaz bu karakterde. Eray'a her şeyi öğrettim.
Ben çalışırım.
Samira'nın level 1'de çalışmadığını öğretemedim.
Aynen bunu demiştim bir kere. Relle ilk kanı almıştık hatırlarsan.
Relle almışız işte bak. Sen Relle almamışız.
Kardeşim bu niye sana doğru öyle gidiyor?
Oo.
Çabuk cevap ver. Lan bana vuruyor, vursana. Teşekkürler.
Arma da vuruyor kanka onlar. Onlar hepimize vuruyorlar. İlk işte level'larda dürtülmezsek 2 olduğumuzda rahat bir kill alabiliriz. Şu an 2 de olamayacağız. Hem bayağı dürtüldük hem minyon da çok vurdular. 2'yi de onlar aldı. Zor olduk mesela şu anda.
Ben iyi olmadık. Can toparlayacağım. Pasif de geliyor.
46 vuran karakter oynuyorum. Ama EUW sunucusu Samiram'la tanışsın artık kanka. Hadi tanıştıralım.
Tamam çık. Bu kadar. Geleceğim.
Ne diyorsun buna?
W'm geldi.
Flash'ı var ama. Bariyeri var. Flash'ı bariyeri var.
Evet.
Keser ikimizde.
O zaman yok. Biraz can doldurayım.
3 olabilir mi? Olmaz. Buna can gelmiyor kanka artık. Aman diyeyim oğlum.
I'm gonna be.
Çok önceden can verirdi o Eray. Yaşlanmışız ha. Benim canım yarım kalacağım o yüzden. Eray niye Rakan oynuyor? Kostüm çıkmış onu deniyor. Harbiden cidden bu arada.
Hı hı. Bu doğru.
Hatta kostümü de yeni çıktı Eray'ın. Daha demin değil mi kanka? Client'i açtı, birleştirdi, o geldi.
Evet. Ve ilk defa gördüm.
Okey.
Merak ettim nasıl bir şey.
Şu an müsaitim bak. Ama öyle gank mi atılır kanka? Şu an gank mi attık?
Ne olur bir daha gank atma. Gelmiyorum ki. Gelemiyorum daha doğrusu. Çok iyi.
Ben alayım kill'i, ne olacak?
Al al kanka al. Hayır, en başta pinglediğimde uçsaydı Handsome Gromp'umuz.
Ne? Bu arada dalabiliriz, benim E'ler de geliyor. İki tane kalkan vereceğim.
Aç kanka aç o zaman önce.
Açtım.
Perfect trade bariyeri var hala. Basmadı çocuk. Yani çok iyi. 10 saniye sonra bariyer atmasına rağmen kesiyoruz onu galiba. Ben göstereyim, dur bakalım. Oo, oo. Güzel.
Flash'ı gitti.
Nice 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 nice. Ah ulan o tutsa çok iyi olacaktı. Hazırım kanka bu arada. Hex Hex W ile seninle de olur bence, fark etmez, ne diyorsun?
W'm gelsin. Olabilir. Zek geldi.
Ama Zek git kanka da bir süre gelme yani. Bariyeri var hala bunun. Daylatsana şunu. Flash yok. Oğlum bu adam trollüyor mu kanka? Ne yapıyor bu?
Killleri o aldı, bir de Kane'de kaldı. İki kill artı bir de bunlar da kaldı. Hoş olmadı.
Yani çok, çok büyük troll bu çocuk oğlum.
Kill aldı oğlum. Trollükle alakası yok.
Troll.
Değil. De. Devamı kötü oldu işte. Kesemedik.
Eray sana en iyi Rakan kostümü soruldu.
Vallahi bu kostümü beğendim. Bunun prestijini görmedim. Prestiji güzel olabilir yani. Bilmiyorum. Şu anlık bu güzel kostüm. Diğerlerini de unuttum ki oynamıyorum.
Yani adam oyunu oynamıyor harbiden.
<laughs> Öyle bir sıkıntı. Ama şey vardı bunun. Ağaç atası güzeldi. Ben ağaç atayı çok seviyorum. Gel lan ne yapacağım?
Beraber yiyeceğiz. Hala flash dönmemişken sen ne olabilir? Diğer çocuğun bariyeri yok. Demin attı kanka. Diğer çocuk da olabilir.
Evet. İkisini de alacağım.
Flash'ı da hala yok.
Aynen. Hangisi önde durmak istiyorsa.
Yani senle şey yapacak, misklik atacak. Bana düz vurmak için, ruh kasmak için. Ona da alırız madem. Kalkan artık ADC'lerde daha az. Evet gördüm onu ya abi. ADC'ye eşya çıkarıp ADC'lerde daha az çalıştırtmak inanılmaz bir şey ya. Valorant'ta da Jett'in Vandal daha çok vursun. Düellocu o. Tamam, düello yapsın o zaman Vandal'ıyla. Hadi. Öyle bir peş bekliyorum. Getirin hemen. Yarın getirmezseniz de şirketinizi kapatın.
Tamam kardeşim.
Lissandra geliyorum diye.
Kanka girdim. Evet.
En yoktun aslında, niye girdin?
Yok. Ulti ile kill sonra reset alacaktım.
Hoş olmadı.
Kane geldi. Çok güzel. Hepimiz öldük. 6 oldu. Uçacak ultiyle. Çok iyi kaçtın lan. Yeme onu. Oh. Ulti de harbiden kanka kulağını sıyırdı yani. Heal falan attılar bu arada. Bariyerden emin değilim.
Ben bayağı zırh aldım.
Güzel.
Yani şu an çok fazla hasar yemem bunlardan. Onu da kestim şimdi inşallah. Güzel.
Yatın aşağı.
Ultisi ne güzel gözüküyor lan.
Evet çok iyi ya.
Kostüm harika ya.
Bence de yani olmuş. Fontu falan da değişiyor. Çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Kane alive. Hallederiz bakalım. Aa, ben de Kane.
Bana doğru gelebiliyor musun?
Kesersin lan onu. Misklik. Misklik. Kaç.
Aga be.
Enti. Adam ben keserim onu dedi. Kaçacak mı bir de oradan? Aha. Okumaz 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 oraya okumaz.
Neyse. İstemediler siz.
Okumaz istemeyin bence. Hiç istemeyin. Salın dümdüz çünkü hasar çıkmayacak sizden. Lissandra'da item yok.
Dur ben base'e gitmeyeceğim.
Tamam bekle o zaman. Hafif bait oynayabilirsin. Çok hafif ama. Daha uzağım. Uzağım daha. Hafif yakınım şu an. Sen ne olabilir? Çok uzağım daha. Yedim yeteneği. Yeteneği yedim. Güzelsin.
Aha Zac geldi. Q'yu tut. Tamamdır.
Yok. Flash aldık.
Bak.
Sat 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 sat.
E'm yoktu, W'm yoktu.
Lan sen de git. Adam kanka trollüyor kanka. Oğlum niye bize böyle takımlar geliyor lan? Aa dur, ADC'ler oyundan kaldırılacakmış. Vallahi Riot bunu istiyor. Sadece belirtemiyor çok linç yemeyelim diye. Zaten oynayan bir avuç insanız. Deseler ne olacak ama. Yani ben Riot olsam derim mesela ADC'leri kaldırıyorum derim. Konuşunca da susun lan derim. Anladın mı? Zaten kaç kişi oynuyor ADC? Doldur yapıyorsun, ADC geliyor. Heh. Yakında harbiden bak %90 gold alma falan yapabilirler nişancılar. Ciddiyim bak. Hiç şaşırmam. Artık minyon kesince kanka az gold alırız. Keyfimize bakarız.
Çok uzağım kanka. Çok uzağım kanka.
Sıkıntı yok.
Nişancılar artık ebedi kılıcın da %90'ını kullanacak. Öldü. Dive'a hazır ve okeyim gibi. Okey. Okey, okey, okey.
İyi.
Dümdüz okey. Kombolar gidecek de o yüzden senin dalmanı beklemedim. Zaten bir evi kaybedecek çocuk.
Hı.
Sen de barikatını al.
Ben de barikat alayım.
Aynen öyle. Ben Doran'ı satıp bir ev çektim. Şu an çok güçlü geliyorum. Double atacağız. Triple'a giderim biliyor musun? Bariyerim de var. Arındırı girmedim bu oyun. Ben Volo'a geçerim ya. Cidden Valorant'ı çok çok seviyorum. Dün falan kanka bayağıdır girmiyordum. Dün dediğim aslında bugün. Gece 3 gibi.
Hı hı.
Enes'le girdik. Oğlum bela attım. 4 vurdum falan böyle 20 küsur bıraktım yine. Tık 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 patlatıyorum, tamam mı? Canım çekti. Vallahi canım çekti bak.
<chuckles>
Yani tribe girdim. Oyun çok keyif veriyor yani. Orada öyle salak saçma buff nerfler yok. Jett düellocudur. Onun Vandal'ı daha çok vursun hadi tarzı peşler olmadığı için. Warded'mış bu arada çala.
Onun da skill'leri işte şey. Nerf yiyor. Char işe yaramaz oluyor.
Kanka hepsinin Vandal kafaya tek atıyor. Bitti. Dive. Seninle yürüyordum mal mal bir yerlere. W çok iyi bir finisher değil mi? Çok kullanıyoruz kanka W'yi kill alırken.
<chuckles> Aman Allah.
Q'ya bak. Sıkıntı yok. Büyü aldım. Çok vuruyor oğlum bu yetenek.
Ben mid'e gidiyorum.
Bozuk kanka bak. Each shot diyor. 98 vuruyor. 2 tane vuruyorsun 200 vuruyor yetenek. Oha bu arada 2 var. O sürede bir de kendimi koruyorum. Gerçekten iyiymiş. Base koyuyorum. Kayn bende. Atmadım bir şeyi. Kayn'in hiçbir şeyini kapatamıyorum lan. Çok çaresizim kanka Kayn'e karşı. Hiçbir şeyini.
W'sunu da mı kapatamıyorum?
Yok yok.
Kai'Sa'nın ultisi yok.
Main account'tayız. Main account'u West'e attık ilk ay. Ne oluyor lan? Su içelim şöyle. Bir de tıklayalım giderken su. Hele nerelerdeydin oğlum bir anlat.
Kardeşim nerelerdeydim? Bir şey bitti şirket staj işleri. Staj işlerinden sonra benim oynadığım BDO'da turnuvalar başladı.
Ah.
O turnuvalara full fokustum. İki tane farklı turnuva vardı.
Onlar da bitti.
Aynen onlar da bitti şimdi. Daha yeni bitti. Dün bitti. Bir de tatil de vardı.
Hepsi birleşti gibi oldu sende.
Tatile de gittik. Aynen öyle. <chuckles> LoL'e ara verdim. Kafa tatili.
İyi geldi mi LoL Detox'u?
Vallahi kanka ben zaten çok fazla artık eskisi gibi tryhard oynamıyorum LoL'ü ama sırf hani şey için takip ediyorum. İçerik çekiyoruz ya ikimiz de.
Evet.
Onlar için LoL'ü takip ediyorum. Ne güçlü ne güçlü değil.
Hazır güçlü değil ya, keselim kanka.
O yüzden ama bayağı da takip etmedim. Şu an biraz kötü hissediyorum. Böyle iyi yaptığım bir şey gitti gibi.
Yakalarsın hemen.
<laughs>
Yakalarsın geri yakalarsın. LoL bildiğin gibi ya. Riot Games ADC'ler için çıkarttığı eşyaları ADC'lere nerfliyor şu an. 2-3 yamadır bunu yapıyor. Kraken ADC'ler de %80 çalışıyor artık. Oha, kule Liandry'i tetikliyor muymuş lan Azir'de? Oha.
Her şeyi. Riley'i bile tetikliyor. Vur. Adro gel. Oo!
Oo, içinde tarıyorum.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Challenger emotunu da çaktım kanka bak. Quadra'yı atınca. <laughs> GG. Çok iyiydi.
Güzel gözüktü.
Çok iyi gözüktü bu arada. Ha geldi Zac'ten. Sup and Jungle Diffuse. Yes. Çok iyiler harbiden oğlum bizim sup'la jungle. Ay, AD carry no. <laughs> Zac'e bak, aslanım bizi savunuyor. Yedirmem diyor yani ben bu çocuğu diyor.
Ya, o bir ADC.
Yes, Ubu Predator. Hadi base atalım.
Gel kardeşim gel.
Kanka bir gideyim artık, can yok. Ne ama yerim gelirse. Gelirse yerim. Yiyeyim mi lan? Yiyeyim hadi. Kayn yiyecek beni kanka.
Can istiyor musun?
Biraz iyi olur.
Al.
Kayn şuradan bile şuradan her yerden gelebilir kanka çocuk.
Q'm gelsin.
Geldi bak. Yani
Lan bana girmiş bir daha. <laughs> Enayi gibi bana girmiş. Ama Zaç ya.
int oldu. Gitmeliydik oğlum. O base atılmalıydı.
Zaç ya.
Base int oldu.
Flash attı karşı. Flash atmasaydı görürdüm ben onları.
Evet oğlum. Kayn no flash.
Öyle düş karşım ya. Her türlü word.
Dominik ne olur 40 armor pen olsun kanka. %5'in lafını çok yapmayalım Riot abim. Öpüyorum seni. Dominik'i 40 armor pen yapalım. Ben bunu alayım gönül rahatlığıyla. Bak şimdi elim gitmiyor artık. İyileşebilen de yok ama bunu alacağım yine, vuramıyorum çünkü almadan. Ne olur. Çok kıymetli Riot abim benim. Şu item'ı 40 armor pen yapalım. Hep beraber mutlu mesut yaşayalım. Zaten dev katilini de kaldırdın. ADC item'ından yine ADC özelliği gitti. Tank eritemiyoruz.
Şu kuleyi alalım ya. Mid kulesi.
Evet, çok sinir bozucu bir kule bu ya. Bunun düşmesi lazım.
Aa şey almış.
O tam Kench'e gitti.
Yemişleri almış.
Kes lan birini. Tüh.
Kayn bana gelecek herhalde.
Biri gelirse sıkıntı yok. Yemiş var, beklemiyor bunu. Kayn tapta mı gördün?
Tamam, sen onu kıracaksın diye takılıyorum ben burada. Kayn tap mı? Aa, geldi Kayn.
Tamam, sıkıntı yok. Lan bariyere gerek yoktu.
Ulan atamadım zaten.
Neyse. Attın oğlum, nasıl atamadın?
Hayır, zamanda atamadım. Hasarı bloklayamadım.
Ha.
Seni kafama atabilir.
Q'yu bekletiyor.
Pek iyi olmaz kanka. Çık çık, boş ver ya. Alsın puşu.
Can çalman var mı? Vur şunlara.
Çok salaktan var.
Gel gel.
Minyon bana vurursa can çalma mı oluyor kanka? Öyle bir can çalma var yani. Yaklaşamıyorum. Zek uçsun oradan. Oynayalım dümdüz. Tamam, base BF alayım. Ama istiyorsanız da oynarım. Siz karar verin. Azir'e bak. Vuruyor sana.
Sıkıntı yok. Özel şeyini aldım. Daha iyi oldu. Banshee'si yok şu an.
Güzel. Drake. 5 saniyede bu tapa çıkmasa mıydık? Senna, Senna, Senna. Kanka biraz bana. Birbirlerini trollediler.
Neyse, çok şeylere gitti.
Taptan Kai'Sa'ya ne diyorsun? Şuradan full koşsak.
Olur.
Gel benimle. Az önce kırdı ya. Neş niye başlamıyoruz?
Gel başlayalım.
Zek gidiyor.
Sen onları halledersin. Biz gidiyoruz kardeşim. Ejder'e başla ejderi.
Ben kule alacağım kanka.
Şu ejderi alsak.
Ölmüyorlar değil mi çocuklar? 2-200 yaptık. Ulti Senna. Size attı.
Oo, 2 TP geldi.
Tamam, devam ediyorum ben buradan. Kanka bu çocuk support Senna'dan oynamıyor ya.
Ulan ya. Duvarın içine girdiği için.
Hasar atan Senna'dan yapmış bu.
<laughs> Zeke bak çok komik kill aldı. <laughs> Kanka Kayn'in 100 canı vardı. Zek vadi yaşlı içine girip havaya kaldırıp kesti.
Oha. Nakapla mı kesti?
Aynen. Aynen. Vadiyle kesti adamı. Bir de kaçtı ha. 3 kişinin içinden kaçtı.
Zeki iyi ya. Birkaç kez trolledi bizi ama
Güzel play. Aga be. Öldü.
nazar ettik adamı da ben 700 aldım.
Güzel. Tamam dön ya. Kayısa da geldi ama.
Yine bariyer bok gibi kanka.
Eyvah be oğlum.
Bariyerlere bak, benim uykum var. <laughs> Uyumadım Eray.
Ya en kötü atma oğlum şu bariyerleri.
Uyku iyiyim. La iyiyim ne alaka? <laughs> Volaya kaydım. Biz uyumadık. Eray uyudu. Dedik doğa atalım. 800'de ayakkabı kalmadı değil mi lan piyasada? Vay arkadaş, sektörde ayakkabı yok.
Evet.
Kanka slow azaltma aldım bu arada. Çok slow'ları var. Kayn W, set tek yönlü E'si falan filan.
Kes şunu.
Yoldayım.
İyi, güzel.
Hafif dayanıyorsunuz mu? E5.
Geliyorlar geliyorlar.
3 2.
Girdin oraya. Hazır da yok. Kayısımız da yok.
Sus lan.
Aha sana attı. Ejder'e gitsene. Ah be.
O Azir ölseydi Kai'Sa'ya basacaktım kanka, setten de kaçmış olacaktım.
Evet.
Çok hızlanıyorlar ya. Ben çok hızlı koşuyorlar yani. Bizim beraber oynamamız lazım. Play with me. Please diyelim. Çocuklar çünkü çok başına buyruk takılmaya başladı. Aman diyeyim kanka. Yani götümüz kalkarsa kötü biter.
Anladınız siz ne demek istedim.
Lissandra R'ye basacak, Azir'e basacak. Oyunu kazanıp defolup gideceğiz. Kayn de olabilir bu arada. Şeye basmasına gerek yok. Geldim. Geldim, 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 geldim. Bir tane range'im yok. Olmaz gibi.
Geliyor. Aa tuttum Kayn'i. Aa, Kayısı'yı da tuttum.
Tamam, biraz yavaş.
Bana gel.
Yemedi. Yemedi.
Güzel. Baron.
Kule şu. Aha, Kayn'e dikkat. Başlayabilirsiniz.
Ölmedi. Ay arkadaş. Çok iyi lan.
At baktı. Çok güzel. Yine yaparız bu arada.
Ne şimdi aynen aynen. Başlayalım, onlar geldikçe şey yapar ya. Cancel'lar geleni keseriz.
Aynen.
Full buna vuralım. Zaten kanoslamış var. Bırak bırak, ben şey yaparım, zonlarım onu. Hiçbir şey yapamaz, dur.
Vursana abi şunu Q'yla. Tamam, öldü zaten.
Nice.
Güzel.
CC atabiliyor mu? Bir kere daha. Bir şey at.
Atar atar atar.
Çok iyi. Ne şimdi alalım mı artık?
Güzel.
Almış mıyız zaten? Ha.
Aldık ya zaten.
Kanka ben fight'ı bırakıp döndüğüm için. Aldık mı alamadık mı bir şey oldum. Ya set.
Rakan'ı beğendim ha.
Rakan güzel ki bu arada. Yani Doğan varken ama tek gibi nasıl ADC'lerin kaçıyor senden bir gör onu.
Güzel durumda.
Onu bir deneyimlemeni isterim mutlaka. Bait atıyorum çocuğa. Evet. UWest merhabalar. SAMİRA'MIZ'la tanışın. Yok mu bir şeyler?
Lan beni yuttu. Aa, beni yuttu. Şey tam şey oldu kanka. Ultimi yedi. <laughs> İçeride yedi.
Garip şeyler yaşanmış. Nice. Challenger emotumuz da çıktı. Şu an UWest diyor ki ne lan bu diyor, adam Challenger'mış diyor ama bilmiyorlar ki TR'de Challenger'dım.
<laughs>
Çok güzel. 26 kill. GG ve P diyelim.